Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşegül ve bugün yaz için TYT adına nacizane birkaç tavsiye vereceğim size. Şöyle söyleyeyim, beni tanımayanlar için 2024 ve 2025 YKS'ye girdim. Yani hem 12. sınıf hem mezun senem olmak üzere 2 senelik bir sınav senesi dönemim oldu. Ben de özellikle 12'ye geçmeden önceki bu yazda neler yaparsak verimli olur, ben neler yapmadığım için pişmanım. Biraz size bunlardan bahsedeceğim. Umarım işinize yarayacak şeyler alabilirsiniz bu videodan. İsterseniz bunun AYT versiyonunu da çekebilirim. Ama bence 12. sınıfa geçmeden önce herkesin kafasında olan şey daha çok TYT konularını eritmek ve bitirmek. O yüzden ilk başta TYT adına bir video çekmek istedim. Öncelikle ben TYT Türkçe adına başlamak istiyorum. Özellikle 9 ve 10. sınıfta paragraf adına bir şey yapmadıysanız bence bu yaz en azından bir tane paragraf soru bankası bitirmeniz sizin için güzel olacaktır. Şu açıdan güzel olacaktır. Ya bence paragraf sorularına aşina olmak için bir soru bankası bitirmek oldukça yararlı oluyor. Ben ya 11. sınıfın yazında ya da 12. sınıfın yazında bir soru bankası bitirmiştim paragraf adına. O yüzden bence okul başlamadan bir paragraf soru bankası bitirilebilir. Ya soru sayısı çok da fark etmiyor ama biraz düzenli çözerseniz hem okuma hızınızı da biraz arttırırsınız hem de sorulara aşinalığınızı arttırırsınız. Yani paragraf adına çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok açıkçası. Ama dil bilgisi kısmına geldiğimizde şunu söylemek istiyorum. Bence TYT genel denemelerinde dil bilgisi sorularında çok fazla zorlama olmuyor. Ve siz TYT Türkçe netinizi yüksek tutmak istiyorsanız biraz dil bilgisi bilip o soruları da yapmanız gerekiyor. Çünkü siz o dil bilgisi sorularını, işte yazım noktalama sorularını yaptığınız zaman netlerinizde belirgin bir artış oluyor. O yüzden bence bu dil bilgisi çalışmalarını çok ertelemeyin. Benim açıkçası ortaokuldaki Türkçe hocamdan dolayı dil bilgisi temelim oldukça iyiydi. O yüzden ben böyle ekstra bir sürü dil bilgisi çalışmadım. Ama dil bilgisi açısından temeliniz yoksa ve konularda eksikseniz benim nacizane tavsiyem özellikle böyle kısa işte 10 günlük, 15 günlük dil bilgisi kampları var. Çok da kendinizi zorlamadan izleyip dil bilgisini hallederseniz sene içerisinde bu TYT genel denemelerinde rahatlıkla o soruları yapabilirsiniz diye düşünüyorum. TYT Türkçe'de bence dil bilgisi soruları kolay net kazanabileceğiniz bir bölüm. Ben buranın çok önemli olduğunu ve dil bilgisi çalışmasının ertelenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim TYT Sosyal'e. Şöyle söyleyeyim, ben bir sayısalcı olarak TYT Sosyal için gerçekten hiç böyle ekstra çalışmalar yapmadım. Sosyale ne için çalışıyordum? İşte 9. 10. sınıfta tarih, coğrafya, yazılılar için özellikle bir çalışma yapıyordum. Ama onun haricinde ben TYT Sosyal için bir çalışma sergilemedim. Çünkü bence TYT Sosyal'de tam olarak çalışacaksanız eğer çok fazla zamanınızı buna harcamanız gerekiyor. Neden zaman harcamanız gerekiyor? Çünkü çok fazla konu var. Yani o konuların hepsini öğrenmek istiyorsanız ve özellikle çok fazla bilginiz yoksa konular hakkında iyice işte o konuları öğrenip kavramanız vesaire vesaire bana Çok uzun geldiği için bunları yapmak, ben açıkçası bu 2 sene boyunca doğru düzgün TYT sosyal adına bir şey yapmadım. Bu yüzden verebileceğim çok fazla bir tavsiye yok. Ama eğer işte eşit ağırlıkçıysanız belki size hem AYT adına da bir yararı olabilir. Ama sayısalcıysanız bilemiyorum. Yani bu yaz sosyal çalışmak ne kadar doğru, o sizin takdirinize kalmış bir şey aslında. Şimdi geldik TYT'nin en baba dersine. TYT matematik. Bu yaz eğer özellikle bir derse yoğunlaşacaksanız bu matematik olsun. Çünkü bu 2 senelik sınav tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki matematik çalışan kazanıyor. Yani matematik yapıyorsanız büyük ihtimalle yüksek bir sıralama yapıyorsunuz. Çünkü bir matematik neti sizi ne kadar önlere atıyor. Kim eleniyorsa çoğunlukla matematikten eleniyor. Kim kazanıyorsa çoğunlukla matematikten kazanıyor. O yüzden evet, bunu herkes söylüyor ama matematik çalışmak önemli. 2024 YKS'de matematik yüzünden özellikle sıralamam kötü geldi. Bu sene TYT'de, TYT matematikte normalde yaptığım matematikten daha kötü bir net yaptım. Yani siz kendinizi bu yazdan itibaren her türlü senaryoya uygun bir şekilde sorularla kendinizi hazırlamanız lazım. Çok fazla temelim yok, nasıl başlayayım çalışmalara derseniz eğer, kanalımda bir temel atma garanti kitapları öneri videom var. Böyle short şeklinde. O kitaba bir bakabilirsiniz. Benim kardeşim şu anda onu çözüyor ve gayet memnun. Ya eğer sizin temeliniz yoksa oldukça aslında kolay bir kaynaktan başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü direkt kendinizi böyle zor kaynaklara attığınız zaman matematikten de birazcık soğursunuz. Onu engellemek için bence ilk başta oldukça kolay bir kaynaktan başlayın. Ben mesela 12. sınıfa başlamadan önceki çözdüğüm kaynaklara bakıyorum. Hep kolay kaynakları çözmüşüm. Çünkü o zor kaynakları zaten bir şekilde siz çözeceksiniz, tamam mı? O yüzden ilk başta böyle biraz daha seviyenize uygun, biraz daha kolay kaynaklarla başlayabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Temelinizi ne kadar sağlam taşırsanız hem o kadar özgüvenli bir şekilde yükselirsiniz, hem de matematikte o temelle birlikte AYT'nize de bir katkıda bulunmuş olursunuz. O yüzden benim önerim bence seviyenize uygun, çok da zor olmayan bir kaynak seçin, çözmeye başlayın. Eğer konularda eksiklerim var diyorsanız yine kendinize uygun bir hoca ile ilerleyebileceğiniz bir kamp bulursunuz. YouTube'da çok fazla yaz kampı var. Çoğu hoca yazın işte şu kadar şu kadar günde yapabileceğiniz kamplar oluşturuyor size. O matematik kampından birini seçersiniz. Konuları öğrenirsiniz. Ardından hemen testini çözersiniz. Böylelikle güzelce de pekiştirirsiniz. Konuları öğrenerek 12. sınıfa başlarsanız bence bu size güzel bir özgüven de sağlar. Hani ilk TYT genel denemesine girdiğiniz zaman da çok düşük bir netle başlamamış olursunuz. Tabii TYT matematik çalışırken geometriyi aksatmamak, çok geri plana atmamak lazım. Ben ilk başta çalışırken çok fazla TYT geometri çalışmadım sınav senemdeyken.
Birazcık TYT geometri çalışmasını sonlara doğru erteledim. Pişmanım. Çünkü şöyle, sonuç olarak o 40 soruda sizin 10 sorunuz geometri değil mi? Ve o 10 sorunun o netinize olan etkisi aslında çok yüksek. Mesela atıyorum denemelerde şöyle oluyor. İlk 30 soru zor oluyor. Geometrisi kolay oluyor. Siz ama geometriyi hiç bilmezseniz o 10 soruyu da dışlarsanız o ilk 30 soruyu yapma eğiliminde, zorunluluğunda oluyorsunuz. Ama geometri bilginiz var. Bu durumda o kolay soruları çözersiniz. Elinizde bir 10 netiniz olur ya da işte 7-8 net her neyse. O ilk 30 soruda da çözebildiğinizi çözersiniz. Emin olun geometri bilmek ve geometri sorularını da çözmek TYT matematikteki netlerinize gerçekten çok etki ediyor yani. Size tavsiyem geometriyi çok fazla arka plana atmayın. Ya bunu aslında çok duyuyorsunuzdur. Çoğu insan aslında geometriyi birazcık sonra çalışmaya bırakıyor. Herkes işte ilk başta problemler, temel kavramlar vesaire vesaire çalışıyor. Bunları çalışırken aynı zamanda geometri çalışırsanız mükemmel olur bence. Ve şunu söyleyeyim. Konuları çalışırken bence çok fazla acele etmeyin. Yani işte ben bugün bunu bitireceğim, bugün bunu bitireceğim diyerek hızlı hızlı gitmek yerine yavaş yavaş temelinizi oluştura oluştura gitmenizde bence hiçbir sakınca yok. Aceleye gerek yok. Önünüzde koskocaman bir sene var. Bir an önce konuları bitirip sadece test çözeyim olayına da bence bir anda girmenize gerek yok. Yavaş yavaş hem testinizi çözün hem konularınıza çalışın diyorum ben şahsen. Şimdi gelelim TYT Fen kısmına. TYT Fen'de eğer sayısalcıysanız bence TYT Fen konularını iyice öğrenin, bitirin. Neden? Çünkü sayısalda 11 ve 12'de o AYT konularında yine sizin eski TYT bilgilerinize ihtiyacınız olacak. Dolayısıyla sizin her türlü bir TYT Fen çalışmanız gerekiyor. Çünkü çoğu konu AYT'ye bağlı. O yüzden bence yazın eğer eksikleriniz varsa TYT Fen konularınızı bitirin. Şimdi TYT Fen'de de tabii halletmesi çok zor konular var. Böyle sizi böyle sıkacak olan, sinir edecek olan konular var. Ama özellikle kolay olan konuları aradan çıkartırsanız, yavaş yavaş böyle çalışmaya başlarsanız, testlerini çözmeye başlarsanız sizin için, özellikle sayısalcılar için ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Yani eşit ağırlıkçılar veya dilciler için çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Hani onlar ne yapmalı diye. Ama ben şahsen eşit ağırlıkçı olsaydım TYT Fen'e şimdi mi çalışırdım? Hayır. TYT Fen'e çalışırsınız ama AYT'de sizi fen ilgilendirmediği için ve çok sık bir şekilde fenle alakanız olmayacağı için unutma ihtimaliniz çok yüksek o konuları. O yüzden şimdi çalışmak yerine biraz daha belki senenin sonunda çalışılabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi sayısalcıysanız bence TYT fen çalışmak size her türlü fayda sağlar. Çünkü dediğim gibi AYT ile bağlantılı çok fazla konu var bence TYT Fen'de. Özellikle kimyada falan, yani TYT fen bilmezseniz AYT'yi de yapmak emin olun size çok zor gelecektir yani. Ve yine dediğim gibi sakın çok zor kaynaklardan falan başlamayın. Aman zor kaynaklar senenin biraz daha Sonlarına, böyle ortalarına doğru gelecek. Hemen bir anda bodoslama dalmayalım diye düşünmekteyim. Ders ders söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi genel böyle birkaç tane konuşma yapmak istiyorum. Bu arada şunu belirteyim. Bu videoda ben kendi nacizane tavsiyelerimi veriyorum size. Yani 2 sene boyunca özellikle sınava çalışmış biri olarak sizin için bence en faydalı olacak şeyleri burada söylemeye çalışıyorum. Kesinlikle ya 12. sınıfa başlamadan önceki yazda ben branş denemesi falan çözülmesine kesinlikle karşıyım. Ya şimdiden bence başlamaya hiç gerek yok. Çünkü zaten siz o son aylarda istemediğiniz kadar branş denemesi çözebilirsiniz. Onun haricinde yaz ayından itibaren çok dehşet kendinizi sıkarak ders çalışmanızı şahsen çok doğru bulmuyorum. Şöyle doğru bulmuyorum. Şimdi siz şimdilerden 8-10 saatlere çıkarsanız sene sonuna kadar bunu düzenli bir şekilde devam ettirebilecek misiniz? Ve sene sonunda yine o 8-10 saatleri görecek gücünüz olacak mı? Bence bunu biraz kendinize sormanız gerekiyor. Çünkü şunu yaşayan çok insan var. Şimdi başlıyor yazın çalışmaya. İlk 3 ay güzel gidiyor ama son aylara doğru artık vücut yoruluyor, beyin yoruluyor, her türlü yorgunluk size geliyor ve son aylarda çalışmalar birazcık bırakılabiliyor. Ya bence bunu yaşamak çok kötü. Ben ilk senemde 12. sınıfta biraz bunu yaşadım. Ben son aylarda çok birazcık saldım açıkçası çalışmayı. Ve 12. sınıfta başıma bu geldiği için mezun senemde biraz daha farklı bir stratejiyle ilerledim. İlk aylarda ki ben kendimi çok fazla sıkmadım. Son aylara doğru biraz daha çalışmalarımı arttırdım. Benim için daha verimli oldu. Bence yaza böyle büyük dehşet çalışmalarla girmeyin. Biraz hafif hafif arttırın. Bir anda kendinize yüklenmeyin. Çok fazla aceleye, strese gerek yok. Dediğim gibi önünüzde bir sene var. O bir seneyi en iyi şekilde geçirebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Aşırıya kaçmadan düzenli bir şekilde çalışmak bence en iyisi. Tabii şunu diyorsanız başka. Ben şimdiden çok yüksek saatlerde çalışmalarıma başlarım. Sene sonuna kadar da bunu idare ettirecek kapasiteye sahibim, bu iradeye sahibim diyorsanız ne ala. Yani şimdiden tabii çok çalışmaya başlayabilirsiniz. Ben sadece kendine o kadar güvenmeyen insanlar varsa aranızda, ben şimdi başlarsam sene sonunu getiremem diyorsanız şimdi birazcık yavaş başlayın. Gitgide yükseltin diyorum. Evet, galiba bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Umarım böyle biraz yararlı, böyle kafanızı rahatlatacak bir video olmuştur. Çünkü malum 12. sınıfa girmeden önce herkeste bir telaş, bir şey böyle anlıyorum siz yani. Biraz bende de vardı. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, planımı nasıl yapmalım vesaire vesaire. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram adresimden bana yazabilirsiniz. Oradan sorularınızı cevaplarım. Eğer başka video önerileriniz varsa aynı şekilde yazabilirsiniz. Çekmeye çalışırım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinizi çok fazla sıkmayın. Rahat, sakin bir şekilde çalışmalara başlayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.